Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style.
Tüm dünyayı kasıp kavuran, YouTube'da milyonlarca kez tıklanan Gangnam Style çılgınlığına Erzurum'un Narman ilçesi de eklendi. Narmanlı Uygar, Güney Koreli şarkıcının klibini izledi ve çok beğendi. Yıllardır dans ettirdiği atına Gangnam adını verdi. Daha sonra da Gangnam Style'ı öğretti. Şimdi Uygar'ın atı Gangnam müzik eşliğinde aynı ritimde dans ediyor ve izleyenler ona hayran kalıyor.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style.
Hey, sexy lady.
Op, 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 op. Oppan Gangnam Style.
Hey, sexy lady.
Op, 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 op.
Ben kendim yarış at antrenörüyüm. Yani bu atta ben İstanbul'da görev yaptım bir iki yıl. Orada bu sakatlanmıştı. Yani bunu devlet elinden çıkarmıştı bu atı. Ondan sonra <laughs> bununla biraz fizyoterapi dersi verdik bu atla. Sonra oradan bunu bana hediye ettiler. Ben de getirdim, zaten bu müziğe karşı duyarlı. Yani o müzik ritmiyle 2 yıldır dans ediyor. Pisiğin yaptığı dans, işte at dansı diyor. Hani şu şekilde yaptığı hareketler filan. Normalde <laughs> işte oradan ben de gördüm, benim atım niye yapmasın dedim.
Peki ata Gangnam adını da verdiniz.
Evet, aynen öyle.
Evet.
İsmini değiştirdik.